Osman Bülüç, Antalya'nın Serik ilçesinde yaşayan sıradan bir vatandaştı. Ta ki bir gün kafasına koyana kadar. Bülüç, belediye başkanlığına aday olmak istediğini açıkladı. İlk başta ona inanan bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar az kişiydi. Ama o inandı ve kafasına bir kere koymuştu, bu işi başaracak ve herkes ona inanacaktı. Bülüç seçim kampanyasına başladı. Her gün sokaklarda, mahallelerde dolaşıyor, insanlarla konuşuyordu. Seçim vaatlerini anlatıyordu. Bülüç'ün enerjisi ve heyecanı ona inanmayanların bile dikkatini çekiyordu. Zamanla Bülüç'ün destekçileri artmaya başladı. Miting alanları doluyordu. Yüzlerce araç konvoyu ile şehir turu atıyordu. Artık Bülüç, rakiplerinin korkulu isimlerinden biri olmuştu. Mart ayında yapılacak seçimde Bülüç'ün kazanması bekleniyor. Ama o, seçimin sonucunu önemsemiyor. Onun için önemli olan, insanların ona inanması ve onunla birlikte hareket etmesi.